Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün gene bahçeme geldim. Ürünlerimi toplayacağım. Bakalım neler olmuş. Fasulyelerim çok güzel vermiş. Bu sırık fasulyeydi. Daha yeni vermeye başladı. Şeker fasulyesi diye ekmiştim ama bakalım nasıl olacak tadı. Evde tohumum vardı. Ondan ektim. Artık yavaş yavaş toplayacağım işte böyle bakın. Hem de kamerayı tutuyorum hem de çekim yapıyorum. Kamerama yardım eden olmuyordu. Şöyle toplayayım istedim ben sizinle arkadaşlar. Bakın şunlara bakın. Bakın şu fasulyelerin güzelliğine. Nasıl vermişler. Bu sonradan veriyor demek ki. Ben de dedim ki herhalde fasulyem olmayacak. Meğerse geç veriyormuş bu. Şimdi toplamaya başladım artık. Hepsini toplayacağım arkadaşlar. Bugün bahçemde çok ürün var. Hangi birini toplayacağım bilmiyorum. Şimdilik fasulyeden başladık bakalım. Azıcık çekim yapmak istedim size, şöyle göstereyim istedim. Tam zamanı şimdi dolaba koyacağım bunları da. Daha dolaba falan hiç koymadık. Geç verdi fasulyeler. Çünkü bu sene yaz geç geldi. Herkesin öyledir umarım. Çünkü e, bir ara çok soğuk gitti havalar. Büyümedi ürünlerimiz. Böyle toplayacağız arkadaşlar. Şurada da oturak fasulyelerimiz var. Bunlar da yeni vermeye başladı. Bu oturak fasulyeleri ben çok oldu dikeli. Ama bir kere topladık. Vermediler. Herhalde bu da sonradan verecek, bilmiyorum. İşte topluyoruz artık yavaş yavaş bunlar oldukça. Bu oturak fasulyesi de güzel oluyor ama karışık topluyorum. Acaba nasıl olur? Barbunyalarımız kurudu artık. Şimdi bunları böyle yavaştan yavaştan toplayacağım. Hepsini çekim yapamam da birazcık sizinle göstereyim istedim size fasulyelerimi. Burası bamyelerim işte, gene bamyeler toplanacak. Bakın koca koca oldular bamya fideleri. Benim boyumu geçtiler. Buralar sırık fasulyesi gene. Burada mısırlarım var. Mısırlar da oldu. Hepsini topluyorum artık. Çocuklara yediriyorum haşlayıp. Burada gene böğürülcelerim var. Hepsi toplanacak. Bunların hepsinin başına tek tek varılacak, toplanacak. Hadi bana kolay gelsin. Tekrar toplayınca görüşelim arkadaşlar.